Merhabalar, bir başka video ile sizlerleyim. Bugün Rappelz'in Webzen'den Bora'ya geçişiyle birlikte gelen eventlerden bahsedeceğim. Bu eventler gerçekten iyi birer para kazanma kaynağı olabiliyor. Özellikle bir şey yapmadan, fazla emek vermeden para kazanmak istiyorsanız, yeni başlamışsanız bu eventler gerçekten karakterinize gelecek para için can suyu olabiliyor. Nasıl derseniz hemen anlatmaya başlayayım. Şimdi iki tür eventimiz var. Şu an hala devam etmekte olan, sanırım 7 gün daha devam edecek. Bugün ayın 14 olması gerekiyor videoyu çektiğim gün. Ayın 20'sine kadar devam edecek. Biraz geçe kaldım evet videoyu çekmekte. Ama ben de zaten daha yeni başladı, bir hafta falan oldu. O yüzden biraz geçe kaldı diyebilirim. Her neyse. Event'in birinci özelliği her saat başı şu VIP ticket random box'lardan geliyor karakterimize. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece oyunda online olduğunuz sürece bunlardan sizin karakterinize saat başı bir tane gelmeye devam ediyor. Ve her geldiğinizde önünüzde bir tane geldiğine dair panel çıkıyor. Önceden çıkmıyordu ama en sonki update ile birlikte çıkmaya başlamış. Şurada chatte de yazıyor, görüyorsunuz. Congratulations Andorin. Gifting geldi falan filan yazıyor. Bunların içinden size açtığımızda 1 ila 5 adet arasında, 1 de gelebilir, 5 de gelebilir, arada bir şey de gelebilir. VIP ticket geliyor şurada gördüğünüz. Hemen getirelim buraya. Bu VIP ticket'ları aldık. Bunlardan çıkıyor açtığımızda. Açtığınızda çok şanslı olduğunu düşünmeyin. Genel olarak bir taneden fazla pek gelmiyor dediğim anda 2 tane geldi. Bir tane, 1, 1, 1, 3 mü? Allah Allah, hayırdır. Genelde hep bir tane çıkıyor. 2, 3, 4 ve 5. Özellikle 5 bayağı az çıkıyor. Ben bir ara herhalde bug'a girdi diye düşünmüştüm. Çünkü 10-15 tane açtığımda 2 bile hiç gelmemiş. Hepsi birdi. Ama saat başına bir tane bile olsa iyi ki 24 saat gibi bir süre durduğunuzda arada birkaç tane de çıkabiliyor. Yaklaşık bir 30 tane, 30-35 tane alabiliyorsunuz. Eğer oyunu 24 saat boyunca kapatmazsanız, 12 saat gibi bir süre bakarsanız da 15-20 tane arası geliyor yaklaşık olarak şansınıza göre. Ve bu VIP ticket'larla yanında başka bir eventimiz daha var. Bu da Bora Token eventi. Bu kestiğimiz yaratıklardan düşüyor. Bir level yaratıklarından da düşebiliyor. En yüksek level yaratıklardan da düşebiliyor. Bosslardan da düşebiliyor. Kestiğiniz her şeyden düşebiliyor.
Çok fazla düşmüyor, onu belirteyim öncelikle. Benim en çok çıktığı zaman da 1 saatte 25 tane falan elde etmiştim. Ama başka bir zaman 1 saat boyunca farm attığımda 3-4 tane falan çıkmıştı. Neye göre çıkıyor, düşüyor bir fikrim yok açıkçası. Ne zaman çok düşüyor. Bazen hiç düşmüyor gibi geliyor, bazen çok düşüyor gibi. Şimdi asıl bunlarla ne yapacağız? Burası önemli. Şimdi bunu zaten kendisi düşüyor. Bu da zaten durdukça geliyor. Bunlarla ne yapacağız? Asıl önemli konu bu. Şimdi Saklıköy'e gelirseniz hemen hemen herkesin Saklıköy bileti vardır yeni başlayanların. Şeyde de Ufuk'ta da Horizon oluyor. Başka ana mekanlarda da yani şuradan gidebileceğiniz bunun event NPC'leri var. Bulursunuz zaten. Saklıköy'de burada Hidden Village'de Golden Week Event NPC diye bir NPC var. Bunda konuştuğumuzda bunda 4 tane seçenek var. En üstteki seçeneğe tıkladığınızda size bir buff veriyor bedavaya. Bunu alın zaten. Her şeye 30 veren bir buff. 2 saat sürüyor. Bunun dışında VIP Tickets Exchange Gifts diyor. Bu menü hiç değişmeyen fix bir menü. Gün içinde değişme özelliği yok. 24 saat boyunca event bitene kadar ulaşabiliyorsunuz. Buradan şurada gördüğünüz eşyaları alabiliyorsunuz. Ama burada almaya değecek bir şey yok diyeceğim. Bir tek şey var. O gerçekten önemli bir şey. Ona denk geleceğim. Engagement Ring One Day diyor. Bir tane alacağım sizin için. Şu an ihtiyacım yok gibi ya da sizin için iki tane de alayım. Receive. Şu. Bundan iki tane aldınız. Bunlar yüzük. Bir günlük süresi var. Niye alıyoruz madem bir günlük yüzüğü? Çünkü bütün statlara 100 veriyor. Üstüne de 2000 HP, 2000 MP veriyor. Bunlara gördüğünüz gibi yüzüğüm yok. Bunları takıyordum. Buradaki en önemli özellik 100 luck veriyor olması. 100 luck acayip güzel bir miktar. Her luck %0,2 item drop rate'imizi ve critical oranımızı arttırıyor. Yani item düşme oranını. Yani bunu taktığınızda %20 fazla eşya takıyor, çıkıyor. Bir taneden %20 fazla kritik vuruyorsunuz. İkisini de takınca %40 artmış oluyor düşen eşyalar ve farm kasarken acayip derecede fazla para çıkarmamızı sağlıyor bu yüzük. Artı bütün statlara 100 verdiğinden şu an bile benim için 100 oldukça iyi. Görüyorsunuz zaten 400-500 gibi. Oyuna yeni başlamışsınız, bu adamı uçurtturuyor direkt. Sıfırdan kasıyorsanız. 4 saat hesabı açık bırakın hiç kasmadan. 4 tane kutuyu açın. 4 tane garanti çıkıyor. 2 tane bundan takın. Yardırın direkt. Onun dışında farm yaparken takın. Çok iyi gerçekten.
2 VIP ticket'a bunu alabiliyoruz. Onun dışında bu NPC'den başka alabileceğimiz, bir saniye tıklayabilirsem, şunları getirmeseler olmuyorlar değil mi? Exchange Bora Tokens for Special Offers diyor. Bu adına bakarsanız Bora tokenlerle alakalı bir şey gibi ama değil, yanlış yazmışlar. Bu da VIP ticket'larla alakalı. Kafamı çok karıştırmıştı bunu yazmaları. Buna tıkladığımızda böyle bir sekme açılıyor karşımıza. Bu sekme ise gün içinde değişiyor. Çoğu zaman bu var. Bu menü bize de iyi denk gelmiş göstereceğim zaman. Burada serverdaki herkese 20 token karşı VIP ticket karşılığında buff verebiliyoruz. Bunun dışında asıl önemli olan konu şu yumurtalardan satıyor. Bu yumurtaların Pink Egg denilen yumurtaları 14 gün boyunca bende vardı sanıyorum şuralarda bir yerde. %5 petlerin vurduğu hasarı arttırıyor. Şu anda da en çok zaten pet klasları revaçta olduğundan çok iyi fiyatlardan satılıyor bu yumurtalar. Bulamıyorum çok güzel yumurtaları. Bir saniye izin verin bakayım hemen hızlıca. Evet, yok gibi. Heh, şurada. Pink Egg diyor. Bu yumurtalardan 2 tane alabiliyorsunuz. 40 VIP ticket'a sınırsız alabilirsiniz. 27 gün süreyle geliyor. Bunların 500 M ile 1T arası bir değişen fiyatı var. Neye göre değişiyor? Yani 1T'den sattığım oldu. Ama fiyatları düştü tabi. İnsanlar fark ettikçe. Neden 500 dedim? Daha fazla insan fark ettikçe bunun özellikle daha yeni yeni fark ediyor. Fiyatlar tabii ki düşecek. Günü azalıyor. O zaman da biraz fiyatlar düşecek ama yine 40 ticket'a 1-1,5-2 T arası bir fiyat para kazanabiliyoruz. Bu da bir ticket başına, VIP ticket başına 25 ila 50 M arası bir para ederi oluyor. Bu da oyunu hiçbir şey yapmadan bütün gün açık bıraksanız demek 24 saat boyunca 30 ticket falan eder. 1.5 T ile 750 M arası bir para elde ediyorsunuz demek. Event zaten 30 gün sürüyordu. Eğer event boyunca oyunu açık bıraktıysanız, ara ara girdiyseniz bunları harcamadıysanız bunları satın alıp sattığınızda kafadan bir 10-15 T arası para elde edersiniz. Sadece bunun üzerinden ki aynı anda birden fazla Rappelz'i açabiliyorsunuz. Benim pazar hesaplarım da vardı. Onlar da uzun bir süre açık olduğundan benim bu ticketlardan oldukça fazla oranda birikti. Yan hesaplarında da var. Nereden baksanız yani şu yumurtaların fiyatı düşmediği sürece ben bunları satarsam kafadan 50 T kazancım var benim bu eventten. Sadece yumurta satmaktan. Ki bunun dışında başka önemli bir şey Sealing Scroll denilen şeyleri alabiliyorsunuz. Burada dediğim gibi her zaman yok şu sekme, yani her zaman bu sekme var ama her zaman bu sekmenin içeriği aynı değil. O içeriklere birazdan geleceğim.
Değişiyor gün içerisinde farklı saatlerde saat başı değişebiliyor. Değişen şeylerin birinde de şu Sealing Scroll'ların olduğu bir sekme var. 5 tanesini 70 VIP ticket'ı satıyor. Bunların da yaklaşık şu an piyasa değeri 500M diyebilirim. Ben 520'lerden satmışlığım var. Bunun da fiyatı düşüyor tabii ki. Ki muhtemelen düşmeye de devam edecek event boyunca. Sonradan çıkabilir muhtemelen. Bunların da yaklaşık fiyatı işte 7 tanesi 3.5T gibi bir şey ediyor. Şeye de böldüğünüzde, 70'e de böldüğünüzde 10 ticket başına ne kadar eder? 500M yine hemen hemen yumurtayla aynıya geliyor gibi bunun fiyatları da. Bunun güzel tarafı yalnız yumurtadan biraz daha az ediyor bu arada. Şu an muhtemelen yanlış hesapladım. Ama bunun güzel tarafı bunun süresi yok. Yani yumurtalar eninde sonunda satamazsınız, biter. Bunu alırsınız. İstediği kadar durur yani fiyatları çok düşer mi ileride bilmiyorum. Muhtemelen düşmez. Bunu denk getirirseniz bunu da alabilirsiniz. Başka şeyler de var. Bora tokenlerini aldıktan sonra bunların hepsinin listesini size videoda göstereceğim. Bora tokenleri de takas edebileceğimiz benim bildiğim bir tek yer var. Başka kimse başka bir yer söylemedi. O da Katan'a gidiyoruz. Hemen gidelim. Hop, yüklenirsen. Yüklendi. Video çekiyorum diye biraz yavaşlıyor herhalde. Biraz bekletmemek için şunu da basalım. Katan'ın aşağısında, aşağı kısmında şu alevli yerin ilerisinde bir NPC var. Şurada. Adı da işte Katan Guard'ı Isla. Guard Captain Isla nasıl okunuyorsa artık. Buna geldiğimizde Trade Bora Token diye bir şey çıkıyor. Bu Bora tokenlerinden çıkabilecek şeylerin listesini hemen getireceğim. Bununla ilgili önemli kısım buna dediğimizde bütün tokenleri elinizdekini alır ve trade'ler ama ne çıktığını göremezsiniz. Her token için rastgele bir eşya veriyor. Bir tokene bir eşya şeklinde. 50 tane trade'lersiniz, 50 tane alırsınız. Ne çıktığı burada chat'in hiçbir yerinde yazmıyor. Ne çıktığını ancak inventörden gelip bakabilirsiniz tek tek ama bunun sıkıntısı ne? Arada kartlardan da çıkabiliyor. Evet, şurada gördüğünüz kartlar hep Bora tokenlerden çıkma. Kart çıktığında ne çıktığını anlayamayabiliyorsunuz genel olarak çok fazla takasladığınızda. Hemen takaslayan bunların içinden de gerçekten güzel para edebilecek şeyler çıkabiliyor. 15 tane muhtemelen bir şey çıkmaz. Deneyelim şansımızı. Bastım. Ve ne çıktı hakkında hiç fikrim yok. Çok güzel. Bir şeyler çıktı. Kartlara bakalım. Mesela şu yeni çıkmış belli.
Takalım. Artı 5 kartlar çıkabiliyor. O açıdan güzel. Kendi klasınıza artı 5 kartları çıkarsa takabilirsiniz. Onun dışında iyi para edecek şeyler de çıkabiliyor. Şimdi onların menüsüne geçelim. Evet, bu önümüzde gördüğümüz normalde her zaman 24 saat açık olan alabileceğimiz menü ekranı. Gördüğümüz gibi benim size söylediğim Engage Ring Ticket Cost 2 yazıyor. 2 bileti alabiliyoruz yani. Burada kaç tane istediği yazıyor yani ticket olarak bu 2, 6, 10 diye gidiyor. Şunu da belirtmem gerekiyor. Buradaki Deva'nın Blessing'i güzel bir ticaret yatırımı gibi görünebilir. Çünkü bunların her biri 100 M'den fazla ediyor. 10 ticket'a geliyor gibi görünüyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ticaretini yapamıyorsunuz bunun. Aynı şekilde sanıyorum ticaretini şunun da yapamıyor olabilirsiniz. Emin değilim. Ticareti yapamıyorsunuz ama bunların bir kısmını. O yüzden bunları almak mantıklı değil açıkçası diyorum. Onun dışında bunun bir alt menüsünde dediğim gibi günlük değişen yerdeki gelenlerden bir reward yani ödül kısmı bu. Bu günde bir saatliğine geliyor. Yanılmıyorsam günde 2 kere geliyor. Güzel değecek bir şey yok. Şunların fazla para etmediğini düşünüyorum. Gördüğüm kadarıyla bilmiyorum. Şu belki ediyor olabilir ama sanmıyorum. Yani burada güzel bir şey yok alabileceğiniz. Burada alabileceğiniz güzel bir şey var. Bu belki de en iyi menü olabilir. Çünkü burada ceiling scroll'lar var. Dediğim gibi bunların tanesi 500M kadar ediyor. 70'e 5 tane alıyorsunuz. Evet, demin yaptığım hesap hatasını şimdi gördüm. 7 ile 5'i çarptım. Gereksiz bir şekilde 5 kere 5 demem gerekiyor. Tanesini 500 M'den 2500 M ediyor. Evet, şimdi fark ettim. Şundan almayın. Şunun fiyatı düşük. Bunları trade diyemiyoruz. Yanında non-trade yazanlara başkalarıyla takaslayamıyoruz. İhalede de satamıyoruz. Yani bunlardan para kazanamazsınız. Onu diyeyim. Lucky Potion'u alabilirsiniz. Eğer piyasada bulamıyorsanız veya paranız yoksa ilk aldığınızda para kazanmanıza yardım eder. 2 kat drop rate veriyor sonuçta. Onun dışında bu sekme var. Biraz kötü gözüküyor bu kadar yakından bakınca. Hatta bayağı piksel piksel gözüküyor. Neyse. E-Protect veriyor. 60 ticket'a. Bu sayfa güzel çünkü E-Protect'in yanılmıyorsam fiyatı gayet yüksekti. Takas edilemiyor ama ihtiyacınız varsa alabilirsiniz.
Ama şunu belirtmem gerekiyor. Bu gelen takas teklifi sadece 15 dakikalığına geliyor günde 2 kere. Yani denk getirmeniz lazım. Ben bir kere denk getirdim. İhtiyacım olmadığı için almadım. Düşünebilirsiniz ama. Bu günün çoğunda yaklaşık 10-15-20 saat arası bu var zaten dediğimiz gibi. Buradan direkt pink egg'lerden alıp pembe yumurtalardan satmayı deneyebilirsiniz. Onun dışındakilerin ne işe yaradığını tam bilmiyorum. Başka şeylere atak batak veriyordu. 14 günlüğüne dediğim gibi öldüğünüzde bu buff gidiyor. Onu da belirteyim. Bunları alabilirsiniz. Pink egg'ler güzel para ediyor dediğim gibi. Ama piyasası düşer muhtemelen. Onun dışında reward sekmesi de şöyle bir şey geliyor. Aynı bu günlük değişen yere. Böyle bir sekmemiz var. Bunun ikinci kısmı var. Gördüğünüz gibi bunların hepsini veriyor olması lazım. 140 ticket'a bunlardan almak mantıklı olabilir. Çünkü şunların fiyatları fena değildi diye tahmin ediyorum. Bunlardan ne para eder? Strength para eder. Ondan sonra Intelligence muhtemelen para eder. Vitality veren, yani şu, ondan sonra Intelligence, şu üçü para ediyor. Fena etmiyor ama gördüğünüz gibi pahalı yani. Diğerlerini alsanız daha iyi diyebilirim. Bunların ne kadar para ettiğini bilmiyorum. O yüzden demeyeceğim. Siz kendiniz bakabilirsiniz. Onun dışında Bora tokenlerden çıkma ihtimali olan şeyler bunlar. Gördüğünüz gibi. Bunların içinde ne güzel şey çıkabilir. Şunlar çok az bir para ediyor. 3-5M. Bunlardan güzel bir şeyler buraya kadar yok. Şu 30-50M parası para ediyor. 100-200M arası 500M kadar. Bu takaslanabiliyor mu bunlardan çıkan? Muhtemelen takaslanamıyor olabilir. Bu biraz para edebiliyor. Şunlar az bir para edebiliyor. Şunlar aynı şekilde. Lucky acık para ediyor. Şu 250M kadar para edebilir. Bu aynı şekilde bir 170, 130, 200 arası değişen bir piyasası var. Şu kutulardan güzel kutu gelirse para edebilir. Bu keylerin fiyatları piyasada şu an çok uçuk gözüküyor. Yani 1.5 T'ye koyan da var, 500M'e koyan da var. 500M'e koyan fazla görmedim. Satılıyor mu? Bilmiyorum, ben satmayı başaramadım açıkçası. Açtım. İçinden güzel şeyler çıkabiliyor. Kutularını bulup açarsanız satmayı deneyebilirsiniz. Ben daha satamadım hiç. Hidden Village Pass hiç bana çıkmadı. Takaslanabiliyor mu bilmiyorum. Takaslanabiliyorsa bunun da iyi parası var. Bundan hiç çıkmadı, ne olduğunu da bilmiyorum. Bunun dışında da 1 ila 5 level arasındaki skill kartlardan atıyor. Genel olarak en fazla bu kartlardan atıyor burada gördüklerinizin dışında. Şunlardan falan da çok atıyor. Yani ben aşağı yukarı 250-300 tane Bora token takaslamışımdır hiç yoktan. Muhtemelen 500'e de varıyordur bunun sayısı. Şu Power of Change Armor'lardan çıktı bir 4-5 tane. Onları sattım işte. 2 anahtar çıktı. Bir iki tane de şunlardan çıktı. İşte para edecek. Onun dışında da para edecek hiçbir şey çıkmadı. Kartlardan para edenler olabilir tabii ki. Ama onlarla uğraşmak istemedim. Onlar duruyor. Kullanılır zamanla diyorum. Onun dışında atladığım başka bir çıkabilecek bir şey var mıydı event'te? Sanıyorum yok. Kendiniz buradan bakabilirsiniz işte eğer para edeceğini düşündüğünüz başka bir şey varsa veya ihtiyacınız varsa. Yüksek level'sınız, Growth Potion çok iyi olabilir diye tahmin ediyorum bu arada, kullanılmalı. Çünkü bunların fiyatları 2T üzeri olması lazım. Çünkü 30 fiyatına alırsanız yumurtalardan da daha karlı bir iş olacaktır. Ama şu an benim işime yaramadığı için almıyorum. Bir iki tane alabilirim aslında, ileride işime yarayabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.